Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videomuzda yeniden birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber 450 stage'lik parkur oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Uğur da var da Uğur sana chat'e bir şey yazamıyor herhalde. Sana beraber bir yarış mı yapsak diyorum. Arkadaşlar bu arada bu 500 stage'lik bir parkur değilmiş. Ya 450 ya da 455 stage'lik. Artık kaç stage tam olarak bilmiyorum. Tamam, maviye değmeyeceğiz. Onu anladım. Hadi be. Çok kastı. Ben değmedim ki. Ben çıktım. Uğur'u mu beklesem diyorum. Gelsin bakalım bir. Tamamdır. Uğur geldi zaten, biraz kolay. Yani burada da yanarsa yuh. Nereye gitti? Aa. Nereye gitti ya? Checkpoint'i mi almadı yoksa? Yok, almış. Galiba sahaya düştü. Yanlış yoldan geliyor ama yaptı yine de. Burası çok inceymiş abi. Abi cidden çok ince. Neyse, Uğur geçiyordu. İki kere düştüm sadece ya burada. %24'ünü tamamlamışsın ya sadece. 110 stage geçme şeyi de verdi oyun bana. Ya bunlar çok kolay. Ben pıtır pıtır geçerim ya. Ben Uğur'u bekleyeceğim. Evet, Uğur da geldi şimdi. Aman be, fazladan yürüdü be karakterim. Tamam, ben burayı dümdüz yaparak geçerim zaten. Uğur da benim yaptığımı yapmaya çalışıyor. Tamam, oturunca değmeyeceğiz.
Ama Space'e basıyorum. Siz sesini de duyuyorsunuzdur. Büyük bir ihtimalle. Zıplamıyor ya, zıplamıyor ya. Gıcık. Bu bölümde bir amacım var. 160. stage'e kadar geleceğim. İster uğurlu ister uğursuz. What? Ama değmediğimi gördünüz. Mouse'um yine iş basında. Küçücük atladı be. Orada o çizimler değseydi çok fazla sinir olurdum. Var ya, Uğur'un buraya geçmesi imkansız. Ya gidip tam ortasına atlıyor suda. İyicene sinir oldum. Gitti şeyin tam ortasına zıpladı. Bunda da hiç zıplamadı. Space'e mi basıyorum, başka bir tuşa mı basıyorum hiç belli değil. Ben orada hemen geri kaçtım. Değmemesi lazımdı. Orada direkt üstüne atlıyor herhalde. Ya da çizimleri değiyor. Onunla da. Oğlum bu ne? Çok kasıyor. Videodan dolayı mı çok kasıyor anlamıyorum. Cidden çok fazla kasıyor var ya. Değmeden ölüyorum. Ben de. Vallahi deminden beri hiçbir şey yazmıyordu. Ya. Çok kasıyor oyun. Orada bir sıkıntı var bak. Beni de birazdan geri atacak. Oraya değdim. Biraz geç algıladı herhalde. Geçenki videomda daha zorlarıyla gelin dedim ya. Sonra daha hilelileriyle geldi ya oyun. Aynı bu da öyle.
Aha oldu. Aha yaptım. Vallahi yaptım. Aha küçük bir şeyi değdi ya ayağının. Şuraya geçeceğim. İlerinin checkpoint'ini alıp ben Uğur'un yanına geri geçeceğim. Çok zor ya bura. Yani çok zor dediğim beynime bir karması yarar. Hele şükür geldi Uğur ya. Burası kolaydı. Burası da kolay. Oğlum 450 stage yapıyorsun madem, daha zor yapsana. Yani. Bizi boş yere mi oynatıyorsun bilmiyorum artık. Orada kaldı Uğur'da. Değdim, onu kabul ediyorum, değdim. Aslında köşelerden gidebilirdim daha demin. Lan mouse yine ispasında. Var ya. Az kalsın mouse yüzünden ölüyordum abi. Bak. Mouse yüzünden zorlanıyorum görmekte. Allah 122'de mi o? Ha. Kolaydı ama ora. Nasıl geçemedi? Yavaşça geçsin yani. Ha 123'e geçti henüz. Orası zaten bayağı bir kolay oluyor. Orayı hemen bitirir. Tamam, Uğur geldi. Su beyazlara basmayacağız. Amacımız o. Hayır, amacımız o değil. Beyazlara basacağız. Çünkü ben mora basıp da öldüm. Öldüm ah space. Aa. Aa, mouse'un pili çıktı. Mouse'un pili çıktı. Bak. Pili taktık ya. Hemen sımarmaya başladı. Ha, her şeye basabiliriz. Tamam abi, istediğimize basabiliriz. Ya hep orada yanıyorum ha. Oradakini görmüyorum. Atıyor beni geriye. What? Ha, bazıları hayal etti. Tamam. Burası karmaşık mı da benim karakter neden az zıplıyor ya?
Uğur yandı mı yine? He, Uğur yine yalnız. Galiba burada yandı. Hayır burada. Hayır burada. Hayır burada. Evet orada yandı. Yuh, o kadar da zıplamam yani. Yine yanlış yere zıpladım. Tamam, yine geldim oraya. Evet, devam. Ve geçtim. Hadi hadi hadi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Ve yaptı. Tamam. Direkt ucuna atladım zaten. Direkt. O ne ya? Çok fazla geri gitti. Çok fazla yürüyor ya burada. Burada yukarıdan bakmak lazım. Yanları da kapatmış. Yanlar olsa yanlardan bakarım. Haydi haydi. No no. What? İleri gitmiyor ya. Çok kolay ya. Çok kolay. Şu alttaki parkurları hatırlıyor musunuz? Çok kolaydı ya. Saniyesinde bitiriyorduk abi. Saniyesinde. Burada biraz hileliler gelmeye başladı. Tamam, maviler yalnız. Ya bu da çok kolay. Bir kere yandım, onu da test etmek istedim. Hangisi yanlış hangisi doğru diye. Çok yakında oynamayı bırakacağım ha. Bu kadar da kolay getirmezsindir yani. Lütfen ama. Aha Uğur da geldi. Tamam, küçük yerden. Evet ben geçtim. Keşke skip left'i hiç harcamasaydım. Şurada yukarılarda kesinlikle çok zor yerler olacak. Orada harcasaydım. Bunlar çok ince. AFK'yim ben. FPS'im çok düşüyor. Space'im hiç basmıyor. Uğur arkada mı kaldı ya? Mavi mi? Evet mavi.
Var ya, karakterin sağa sola bakması değecek. Ya. Oha ama. Şu mouse'u da bir an önce düzeltmek lazım. Ya da başka bir mouse'a geçmem lazım. 61 saniye FPS'im. 60. Şu anda iyi. İyi derken öldüm. Öldüm dediğim yani FPS öldü. Hadi. Geçiyorum. Tam zamanı. Tam zamanı. Evet. Her şeyi sansürledi zaten. Arkadaşlar daha az sansürlesin diye birleşik yazmayın. Hepsini ayrı ayrı yazın ki Roblox chat'i daha az sansürler. Yani yazdığınız şeylerin daha azını sansürler. Ve belki hepsini yani sansürlesi bile belki yazdığınız kişi anlayabilir yani. O şekilde de sansürleyebilir. Anladık, hilesin. Çok dar ya. Tamam değdi. Atsaydı eğer beni hak ediyordum zaten o anda. Bak. FPS'im eğer burada tekrardan düşerse eğer son... Ne oldu? Ben nereye değdim? Bak. Daha demin değdim tamam ama şimdi değmeden atıyor beni. Bak bir de ucunda durunca normalde düşmemesi lazım ya. Oyun onu bile ayarlamış. Bir de ucunda duranı yere indiriyor. Yerde de yani ayağını suyun içine koyuyor. Onun içinde de o mavi şeylerden var. Uğur hala geçemedim orayı. Var ya bildiğiniz intihar attım. Burada da kesinlikle maviler. Öf! Ne de rahat geçtim. Taktik budur işte. Tamam, onlara değmeyeceğiz. Bunu anladım. Oo, benden iki parkur geride kalmış. Tamam, oradakini daha yeni gördüm. Space'i kıracağım artık ya. Zıplasın diye artık Space'i kıracağım. Ya çok sinir bozuyor var ya su çizimleri. Arkadaşlar ben değdim mi değmedim mi ya? Değdim mi değmedim mi? Zıplıyorum o kadar.
Oho! Bugün bir üst kata geçirizdir belki. 160 falan dedim amaç olarak. Belki de 160 olsa da geçemeyebiliriz üst kata. Belki 200. stage'de geçiyoruzdur. Aynen abi, bence de 200. stage üst kat. Çünkü burada Uğur nerede? Aa, Uğur o sinir bozucu yere gelmiş. Buradayım daha. Oo, iki yer daha var önümüzde. İki kat daha var daha. Evet, alt katta neresiydi o gıcık yer? Burada bir yerdeydi o ya. Neyse, Uğur yavaş yavaş gelir. Ben bir gideyim. Aa, Uğur geldi. Zaten en sonuncu yer kolaydı. Ya bu ne? Çok kolay. Çok kolay. Daha demin çizimimdeydi. Çizim diyorum çünkü ben değmeden bazen her adam birçok oyunda adamlar karakterleri çizerken dışında yani karakterin dışına oluşturan çizgileri bazenleri taslıyorlar. Mavi mi? Turuncu mu? Turuncu gibi gözüküyor biraz. Sarı da olabilir. Ama ben ona turuncu diyeceğim. Bakalım. Kıpırdarsam atar beni. Aha, atmadı. Hayır! Direkt boss'a atladım. Oraya mı geçemiyor? Ben orayı çok rahat geçtim. Burada da çıkması kolay, inmesi zor ya. Alakasız alakasız. Aa, bu benim gölgem. Bakın, benim gölgem. Yuhu. Şuraya bakın şuraya. Gölgem orada. Uğur nerede? Uğur hala orada. Geçelim biz diğer tarafa. Bu da kolay. Anlamadım ben buranın mantığını. Bu arada şuradan aşağı iniyormuş gibi gözükmüyor mu yukarıdan bakınca? Ben en başta öyle gördüm. Birkaç dakikada bitiriyoruz. Buraya da geçtim.
Hayır. Kaydık ya. Ayağım kaydı. Uğur nerede? Oho, Uğur daha şurada. Deminki yerde. Oo. Ama yuh yani. Artık o bana yetişemez. Buraya da aldım. Hala mı gelmiyor? Hala mı gelmiyor? Yuh ya. Ben geçerim. Hala gelemiyorsa ben geçerim. Anladım hemen. Ortadakine değmeyeceğiz. Ortadaki hiç değmeyeceğiz. Ve şuradan, şuradan söyle. Söyle. What? Aa bakın buldum. Aa, eli değiyor ya. Ya da oraya da görünmez bir yer koymuşlar. Buradan daha güvenli oluyor bakın suçlardan atlamak. Yani onlara değme konusunda daha güvenli. Tamam burası. Ayıl! Ucu deminden beri tutunuyor tutunuyor. Nedense de tutamıyor. Direkt geçeceğim. Direkt şöyle geçeceğim. 0 Robux'la, yani 0 Robux harcayarak geçiyoruz. 0 Robux ya. 3 tane daha parkur yapacağız daha. Uğur parkuru geçmiş. Belki bu geri dönüp Uğur'a da bakarız. Son iki parkur kaldı. Hadi hadi hadi. Bunların arasındaki mesafe biraz fazla gibi. Space'e basıyorum ama olmuyor. Ama olmuyor.
Tahmin ettim zaten değdiğimi. Burası biraz şeymiş. Zormuş ama ben kolay diye geçtim. Uğur orayı bir saatte yapamaz. Burayı da aynen öyle. Ay 160 lira geçmişim. Ne ara? Tamam, ben bir Uğur'un yanına gidip ona son olarak onunla bir görüşelim. Arkadaşlar ben buradan geçemem vallahi. Buradan geçerken ölür giderim. Aynen öyle oldu. Neyse, son bir parkur daha yapıp kapatalım artık şu videoyu. İçimde kaldı şu parkur. Tamam, parkurun amacını anladım bu parkurun. What? Anladım ama ben doğru yapıyorum. Çok da doğru yapıyorum. Neden beni öldürüyorsun be oyun? Vay be, karakter zıplamayı unutmuş. Tutunmayı da unutmuş var ya. Tutunamıyor hiçbir yere. Buraya geçelim ki diğer bölümümüzde bize sıkıntı çıkartmasın burası. Bence ben tek basıma geçeyim burayı. Yani videoyu dondurarak. Her şükür geçtim be. Çok zordu abi. Bazenleri çok fazla adım atıyordu. Yani fazladan adım atıyordu. Neyse o zaman arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.